Davetimizi geri çevirmemişsin. Zahmet edip buraya kadar gelmişsin. Sağ olasın.
Estağfurullah Zinar Ağa. Sen sağ ol. Senin de başın sağ olsun Ümmü. Çok üzüldüm.
Sağ ol.
Yeğenimle aranızda bir mesele olduğunu bilmekteyim. Onun için çağırdım seni.
Tahmin ettim. Sen dinliyorum.
Oruç aşiretinin gücü de, şanlı da malumumuz. Sen de gencoları bilirsin. İkimiz de biliriz ki bu mesele iki aşiretin meselesi olursa çok can yanar. Bu işi sulh yoluyla çözmenin bir yolu var mıdır? Konuşalım istedim.
Benim meselem bellidir Zinar Ağa. Genco aşiretiyle bir alıp veremediğim yoktur. Sen büyüğümsün. Sana söylemek haddim değil ama töremiz belli. Benim ve aşiretimin namusu lekelendi. Ne olursa olsun temizlenecek. Hepsi bu.
Son sözün bu mudur?
Bak Zinar Ağa, ben de savaş çıksın istemem. Ama mecbur kalırsam da geri duracak değilim. Boran'la konuştum. Söyleyeceklerimi söyledim. Usule göre hareket ettim. Dinlemedi. Olabilir. Sen onun amcasısın. Hem de ağasısın. Sen Zinar Ağa, lafını Boran'a değil de çağırıp buraya bana söylüyorsan alacağın cevabı da tahmin etmişsindir elbet. İkimizin de son sözü olarak kabul ediyorum bunu.
Evet. Hakkımıza hayırlısı olsun.
Müsaade istiyorum sizden ağa.
Müsaade senindir Berzan Ağa.